Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün bir önemli duyuru karşınızdayım. Yani sizi üzebilecek bir duyuruyla karşınızdayım. Çünkü hani bu aralar cidden çok fazla şanssızlık var üstümde. Yani bir türlü işler yani doğru gitmiyor. Sürekli bir aksaklıklar oluyor. Sürekli bir şanssızlık oluyor. Artık ben de çözemedim bu bende olan şanssızlığı. Neyse, ben hani şey yapacak olursam, konuya geçecek olursam. Şimdi arkadaşlar ben yarın tatile gidiyorum. Bir hafta yokum. Bir hafta bilgisayar yok. Yani hiçbir şey yok. Ama benim video depolmam gerekiyor. Sonuçta bu kanal bir hafta kalır, bir şey kalırsa aktiflik sıçar. Ama video depolayacağım günler bilgisayar bozuldu. Tamirciye götürdük. Tamirci daha anca bugün halledebildi. Ve hani benim video depolamam şu an imkansız bir şey. Hani cidden imkansız. Yarın yola çıkacağım, o olacak, bu olacak falan filan. Yani şu an video depolamam da imkansız bir şey. Ve hani kanal bir haftada boş kalacak. Ve hani cidden üzülüyorum abi bu durumdan dolayı. Çünkü ben eminim geri döndüğümde aktiflik yani sıçmış olacak. Çünkü genellikle öyle oluyor yani kanallarda. Hani mesela bir kanal uzun bir süre ara verirse kanalına aktiflik gidiyor. Yani insanlar unutuyor kanalı. Ve bende de öyle olacak diye cidden yani çok korkuyorum arkadaşlar. Yani bu video birazcık şey videosu, yani sizden de yardım isteme videosu. Çünkü arkadaşlar nasıl yardım derseniz şöyle. Yani arkadaşlar bu bir hafta içerisinde hani aktifliği şey yapmamanız, bırakmamanız. Yani ben geri döndüğümde videolarımı tekrar izlemeniz. Şimdi bunu diyorum diye bana kızanlar olacak eminim, hani video yüklemiyorsun, şey istiyorsun diye. Arkadaşlar hani ben size söz verdim hani her gün video atacağım diye. Ve bu sözümü de tutuyordum. Yani elimde şartlar varken tutuyordum ama hani şanssızlık ya, çok şanssızlık oluyor. Cidden yani bir sürü şanssızlık oluyor. Yani ben anlamadım artık. Yani illa bir sorun çıkıyor karşıma. Bu bilgisayar video depolayacağım günlerde bozuldu. Anca bugüne düzeldi. Yarın da yola çıkacağım. Elimde video depolayacak fırsat yok, şey yok. Ben de böyle dolunca arkadaşlar hani cidden kötü oldu. Yani arkadaşlar ben sözümü tutuyordum ve tutmaya da devam edecektim. Ama elimdeki şartlar maalesef ki yani buna izin vermedi.
Yani bundan dolayı hepinizden özür dilerim. Bunu da söylemek istedim yani arkadaşlar. Bir hafta niye video gelmiyor diye falan merak eden insanlar olur diye. Yani dediğim gibi ben size video atmak isterdim. Cidden isterdim. Günlük video da zaten hani geri önce atacağım. Yani bir sorun olmadığı sürece atacağım arkadaşlar ama dediğim gibi yani bir sorun olmadığı sürece sürekli bir sorun oluyor. Bir şey oluyor. Çözemedim artık ben de yani bıktım bu şeylerden. Neyse arkadaşlar hani dediğim gibi neden video atmadığımı merak edecek olan insanlar olursa diye bunu söyleyeyim dedim. Dünkü ve ondan önceki yani 2 gün önceki ve dünkü videoları nasıl yüklediğini diye soracak olursanız onları çok önceden yüklemiştim. Zamandan diye ayarlamıştım. Yani o günlerde yayınlanacak. Yani onlar çok önceden yüklenmiş videolar. Onları da söyleyeyim. Neyse arkadaşlar dediğim gibi yani umarım ben döndüğümde aktiflik yani devam eder. Yani dediğim gibi hepinizden özür dilerim. Yani yapacak maalesef ki bir şeyim yok. Yani zaman yok. Yarın gideceğim işte video depo, yani elimde hiç SG hiçbir video yok. Hani illa SG çekeceğim diye bir kural da yok ama GTA 5 çekeyim desem GTA 5 açılmıyor. Çalışmayı durdurdu veriyor. CSGO banlıyım. Yani çok şanssızlık var üzerinde. Hani ben de çözemedim. Böyle banlıyım derken de maç ban değil yani merak etmeyin, 2 gün kaldı banım ama işte yani dediğim gibi yarın da gidiyorum yani. Yani neyse arkadaşlar, yani umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. Tekrardan hani sizden özür diliyorum. Elimde yapacak başka bir şey yok. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.